Sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün N11 üzerinden kendi mağazasından almış olduğum McDodo Powerbank kutu açılışını yapacağım. Paketlemesi bu şekilde. Baloncuklu poşete sarmışlar. Gayet güzel. Önemli olan güvenlik etiketi. Bakayım, yok, jelatini dahi üzerinde. Evet, açıyorum şimdi. Kutu içerinden bir adet Type-C kullanım kılavuzu veya garanti belgesi olabilir. Uyarılar İngilizce, bakıyoruz. Full İngilizce yazılmış. Keşke Türkçe'de olmuş olsaydı. Bakayım. Değil. Yok, hiçbir şekilde. Belki burada vardır diyeceğim ama burada da yok. Orada olmayanı buraya da koymazlar. Evet. Şu naylon çok farklı bir naylon ya. Evet. Ekranlı diyorlar sanırım. Buradan basınca %82 şarj olduğunu söylüyor. 10.000'lik aldım. Gayet işimi göreceğini düşünüyorum. Keşke dokunmatikte aman kablosuz şarj özelliği de olmuş olsaydı. Deneyip göreceğim. İlerideki duruma göre artık kararımı vermiş olurum. Değerlendiririm uzun bir dönem. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.